Onları peşleyin, kovalayın. Kedinin fareyi kovaladığı gibi kovalayın.
Koyduk mu?
Kovalayın, kovalayın, vurun şuraya. Vurun, vurun, kovalayın onları, kovalayın.
İyice dağıldılar abi.
Kovalayın.
Biri de kalmadı.
Vurun.
Artı artı artı.
Ağacın orada bak. Ha balgam bak gördü, balgam kilitleniyor. Heh süpersin balgam.
Koyduk mu? Evet.
Çağdaş, ben senin götünü kolluyorum kardeşim, merak etme.
Eyvallah kardeşim.
Bak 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 geriye gidiyorlar bak, toplanacaklar. Kıvrıklı alana gelin hemen. Bak toplanmasınlar. Gelin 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 hemen toplanmayın. Toplanmasına izin vermeyin gel. Gel abi gel gel gel. Toplanmasına izin vermeyin. Toplanmalarına izin vermeyin. Gelin hemen dalın. Gelin hemen dalın.
Bak karambol yapıyor beyler, hadi. Girin oraya.
Bak vur kaç, vur kaç taktiği, vur kaç. Ölmeyin bak. Şimdi küfür etmeyeyim ama ölmeyin.
<laughs>
Şu anda bizde. Vurun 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 vurun. Helal olsun. Elinize gözünüzü öpeyim. Oruçlu oruçlu öptürdüm. Vurun vurun vurun.
O sizin güneş görmeyi yerlerinizi öpeyim.
Vurun vurun vurun. Vurun amına koyun bunlar.
Hadi hadi. Dayanın.
Birader yemin ederim Lonca'yı 300 Ispartalı diye değiştirelim ha.
Tarafa koşun, ortaya gelin. Karambolü ortaya taşın. Karambolü ortaya taşın. Orayı vurun. Vurun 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 karambol.
Arkanda bak Şambin. Arkanda okçu var bak.
Lonca savaşı atsaydık alırdık. Lonca savaşı atsaydık alırdık.
Başkanları AFK'ydi başkanları. Ben yolladım da başkanları AFK'ydi.
Vurun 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 vurun.
Güzel olacaktı ha.
Vurun, helal olsun var ya, gerçekten var ya 10 numara savaşıyorsunuz beyler, yukarıya çıkın yukarıya, bak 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 yukarıya çıkın, sigara yukarıya çık, yukarıya çık, karambolü yukarıya taşın, tepeye taşın, biz etraftan oklayalım, biz okçular vururuz, yukarıya taşın, yukarıya taşın, vurun yukarıya.
O Fatih yalnız kaldı. Fatih yalnız kaldı.
Yalnız kalsın Fatih'e bakma, sen bir adamı korumuyorsun, sen burada 14 kişi koruyorsun.
Ama 14 kişi bir adam için savaşıyor.
Yukarıya koşun, yukarıya yukarıya, bak size diyorum.
Artıla artıla odan artıla odan artıla ha. Siktik onları şimdi. Şimdi siktik. Onlar yenildi. Onlara hiçbir şey kalmadı.
Karambolün göbeğinde kaldım amına koyayım.
Aç altı bir tane Sürekli şey Jedax var, Jedax arkanızda okçu.
Beni gruba alın. Beni gruba alın, beni.
2 3 tane oldu bak. 3 tane okçu var.
Gelin şuraya gelin.
Bak.
Büyülü silahlar okçuları kessin.
Böyle silah sen okçuları peşele düz vur, helal gözünü seveyim var ya. Ben seni var ya seni seviyorum. Görün karambolü görün, karambolü vurun vurun.
Karambole vur bak. O karambole vur. Bak, kusurma işte.
Bak kimse çıkmasın, kimse çıkmasın, kimse çıkmasın. Size var ya, sizi seviyorum, candan destekliyorum sizi. Vurun şunlara, vurun vurun vurun. Vurun, vurun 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 vurun.
Vurun vurun.
CB'ye dal efendi, CB'ye dal. Onun canı gitti.
Artılar yenile, artılar yenile odan. Odan artılar yenile.
Gruba alın ya.
Aynen efendi bak aşağıda.
Beni gruba alın.
Beyler yalnız şu an daha
Odan aslında var ya bu okçuları tek gruba alsaydı.
Vurun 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 vurun. Kahveymiş, sigaraymış. Dök onların üstüne gitsin, peşleyin onları.
Digidik digidik digidik. Digidik digidik.
Beyler hadi gelin yazsın herkes.
Digidik digidik digidik.
Videoya al, videoya İbo, videoya.
Lan tam komedi.
Bak Destin'e C4 diyorlar.
İbo videoya al.
Destin'e C4 diyorlar.
Digidik digidik digidik.
Şimdi aramızdan geçiyorlar beyler.
Abi öyle bir fotoğraf almışım ki.
Şeyi alıyorlar beyler, tepeyi almak için yaptı adamlar. Tepeye gidiyorlar şimdi hepsi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
D4 D4 dön.
Amına koyayım var ya şimdi çıldırtmayın beni gelir.
Masum bak, Masum bak. Masum bak. Zirvede bırakalım hadi.
Karambolleri görün.
Masum zirvede bırakalım. Köye ışınlanın. Zaten izler var.
Köye, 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 köye.
Aynen ışınlan beyler ışınlan.
Herkes sarı bile, herkes sarı bile.
Işınlanın.
Alttan devamlı biz mi kovalayacağız?
Beyler, beyler ışınlanın köye. Deyin ki biz kaçanı kedinin fareyi kovaladığı gibi kovaladık, yeter size. Herkes ışınlansın, herkes. Bak kimse kalmasın. Gözünüzü seveyim, kimse kalmasın bak.